Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum. O zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Hatta 3 4-5 ay geçmiştir. Hatta kısaca size göstereyim. Sezonlardan dolayı benim kupalarım bayağı düşmüş. Mesela 19 binlerdeymişim. 17.700 neydim hatta üzere. Sizin için kupa kastım. Buraya geldim mesela 567 çıktı.
Say hello to my little friend.
Normalde ben 24'üm, 25 yapacaktım. Bunları 22 idim ve 24 mesela, bu 21'de hepsi düşmüş. Gördüğünüz gibi. Bugün Lola ile oynayacağız. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şu PUBG videosuna 25 like gelince kutu açılımı yapacağım demiştim. Brawl Stars'ı da burada gördüğünüz bayağı bütün kutuları, görevleri yapıp açacağım. Nereye kadar geleceğim bilmiyorum ama 20 aboneye gelinceye kadar bekleyeceğim. 20 aboneye gelince hepsini açacağım. Lafı uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Hemen geçeceğiz. Hangi oyun videolarını yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Ready to shine!
Çünkü hep aynı videoları yapmak istemiyorum. Minecraft, PUBG, DLS ve Brawl Stars.
How rude!
Başka ne atabilirim bilmiyorum. Silah oyunları da olabilir. Critical Ops falan biliyorum. Daha biliyorum da şimdi saymayayım. Onu eskiden güzel oynuyordum ama oynamaya oynamaya 4-5 ay unuttum da. Bunlar bırakmadı herhalde. Biliyorlar bir şeyler. Ay.
How rude!
Abicim git. Bunun için acaba onu öldüm ya. Öldüm.
I'm the star!
Gerçekten bu kadar mutlu.
Roll out the red carpet!
Tamam. Bu oyun oynamayacağım. İşte benim ben yüksek kupalı bir şeyler. Piper. Ben hiç değil de Amber'la 90 23.
Started!
Rütbeden düşmüş arkadaşlar. Ya 650 yapmıştım ben. Hatta 25. rütbe yapacağım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Oynamaya oynamaya düşmüş. Almanı sevenler yorumlara o abicim ne oluyor?
You want to play the blame game?
Bu kadar nokta açtım mı ben?
I'm burnt out.
Dur. Ben en iyisi kupalara gelelim.
And the burning continues.
Hiç uğraşmayayım bunlarla. Videodan sonra çok savaş istemiyorum.
Time to turn and burn.
Yoksa hemen ölüyorum. Videonun zevki kaçtı diye aşağı iniyor.
Gitti.
I'm shoulder to the holder.
Arkadaşlar canlı yayın açmamı istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Canlı yayın da açacağım ileride.
Oh, did you burn yourself?
El Primo'ymuş adım ismi.
You can run, but you can't hide.
Hayır. Lan iki kişi teker teker gelin lan sana.
Crime does pay.
Aa.
Glad you ain't my kid.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın sakın, atmak istediğim silah oyunları da oynayabilirim. Yani hep DLC, Brawl Stars, PUBG Mobile, mesela Minecraft değil. Mesela ben silah oyunu olarak bir tane şunu çekebilirim.
I'm the leader of the gang.
Katalog. Bilenler var mı? Bilmiyorum da.
You can run, but you can't hide.
Hadi. Abi nasıl yani?
Huh?
Hayır.
Gold Arm Gang never
Lanet oldu. Hayır. Hayır.
My fizzle is ready to sizzle.
Bu sefer de ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Hangi karakter? Bir tur daha atalım, video çok uzatmadan bitirelim. O da hangi karakterimiz olacak? Ve Mr. P var. Mr. P. Aslında benim El Primo'm da 650 kupaydı herhalde. Evet, o da düştü. Hep düşüyor genelde. Carl. İlk önce seni öldüreceğim. Hiç enerjiye bakmayacağım. Ama ne oluyor lan başka? Abicim bir durursan. Hayır. Bir daha adamlara bulaşmayacağım ya. Tamam. Şuradaki enerjiyi alayım ben. Enerjisiz çok güçsüz oluyor. Evet, canlarım yüksek atma güzel. Ama bir enerji neredeyse çok az. İşte hayır. Evet. Şimdi şuraya bakıyorum. Hadi ikimiz de alak bari. Hadi. O sana vururken oğlum bana niye arkadan vuruyor? Yapıyorum sana.
Anne! Bir de enerji. Hayır. Hayır, hemen önüme. Ben şöyle şuradan aldım. Seni şimdi aldım. Enerji alalım. Arkadaşlar, kötü oynuyorsunuz diyebilirsiniz. Zaten o kadar iyi oynayamıyorum. Oynamayın kardeşim. Aylarda oynamayın diyorsunuz. Ben nereye sak? Aa, ben alıyorum. Bu ne lan o? Ben şöyle Karıştırdım Mr. P zaten tutamayız. Hayır. Yes. Bilmiyordum on kupa işte diye. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Bakalım ne gelmiş. Bir kutu biriktireceğim. Dediğim gibi 20 kupada kutu açılımı yapacağız Brawl Stars'ta. O PUBG videosunda 25 like atın ki onda da bir kutu açılımı yapalım. Görüşürüz ve bay bay.